Son dakika. Ferdi Tayfur hayatını kaybetti. Son dakika haberi. Sanatçı Ferdi Tayfur, yetmiş dokuz, Antalya'da tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Muğla'nın Marmaris ilçesindeki evinde aniden fenalaşan Ferdi Tayfur, özel bir hastanede yoğun bakıma kaldırılıp tedaviye alındı. Soğuk algınlığı nedeniyle rahatsızlandığı belirtilen Tayfur, daha önce tedavi gördüğü Antalya'daki hastanede doktorunun talebi üzerine on yedi Aralık gecesi ambulans uçakla bu kente sevk edildi. Haberleri. Son dakika. Ferdi Tayfur hayatını kaybetti. Son dakika haberi. Sanatçı Ferdi Tayfur yetmiş dokuz, Antalya'da tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Muğla'nın Marmaris ilçesindeki evinde aniden fenalaşan Ferdi Tayfur, özel bir hastanede yoğun bakıma kaldırılıp tedaviye alındı. Soğuk algınlığı nedeniyle rahatsızlandığı belirtilen Tayfur, daha önce tedavi gördüğü Antalya'daki hastanede doktorunun talebi üzerine on yedi Aralık gecesi ambulans uçakla bu kente sevk edildi. Yoğun bakım ünitesinde tedaviye alınan Ferdi Tayfur, bu akşam saat on dokuz sıfır sıfır sıralarında yaşamını yitirdi. İçimiz bir başka yanıyor. Acı haberin ardından Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, taziye mesajı yayınladı. İçimiz daha bir başka yanıyor. İçim yanar, bana sor ve Hatıran Yeter gibi ölümsüz eserlerin sahibi olan Ferdi Tayfur'un aramızdan ayrıldığını derin bir üzüntüyle öğrendim. Allah rahmet eylesin, cennet mekanı olsun, yakınlarına ve sevenlerine Mevlam sabırlar versin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.